Ee, bundan evvelki maçlarda hepsinde teker teker aslanlar gibi gerekli gereken şekilde en iyi cevabı dosta düşmana verdiniz. Bugün biraz daha zorlu bir imtihan ama sizler için zor olan bir şey olmadığını ben gördüm. Taraftar da gördü. Ve sahada bizim alıştığımız, bugüne kadar herkese alıştırdığınız en iyi performansı tekrar vereceğinize ben gönülden inanıyorum. Enteresan bir şey. Dışarıda hiçbir Galatasaraylı'nın en ufak bir endişesi yok. Herkes buradan başımız dik olarak ayrılacağımıza inanmış durumda.